Tolkien dünyasından herkese merhabalar. Ben Yalçın Sezer. Tolkien'in oluşturduğu evren çok kapsamlı ve bir o kadar da kurgusal bir evren olduğundan onun bu evreni anlattığı kitapları film uyarlamalarına da gayet uygun olmuştur. Tolkien filmi uyarlaması dendiğinde akla gelen isim Peter Jackson ve Yüzüklerin Efendisi üçlemesi olsa da uyarlamalar yalnızca bundan ibaret değil tabii ki. Yakın zamanda Amazon Prime tarafından yayınlanması planlanan büyük bütçeli bir Yüzüklerin Efendisi dizisi de uyarlama dünyasında yerini alacak. Fakat Tolkien uyarlamaları bunlardan çok daha eskilerde başlamış. İşte bu videoda sizlere Tolkien'in eserlerinin bu zamana kadar yapılmış film uyarlamalarını tanıtmaya çalışacağım. Bu arada Tolkien Dünyası kanalını beğendiyseniz ve yeni videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Tanıtacağım ilk uyarlama beklenenin aksine Yüzüklerin Efendisi değil, Hobbit uyarlaması. Tolkien'in 1937 yılında yayınlanan kitabı Hobbit ilk kez 1966 yılında bir animasyon kısa filmi olarak yayınlandı. Filmin yönetmeni Gene Deitch. Filmin çekimi bir aydan kısa sürdü ve süresi yaklaşık 12 dakika. Film kitaptan biraz farklı. Filmde seyahate çıkanlar Büyücü Gandalf, Cüce Thorin Meşe Kalkan, Hobbit Bilbo Baggins, isimsiz bekçi, Prenses Mika olmak üzere 5 kişi. Ejderha Samuk Slag olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca goblinlere Greblin ve trollere ise Growlen deniliyor. Filmin IMDb puanı 10 üzerinden 4.5. Dili İngilizce olan kısa filmi YouTube'da bulabilirsiniz. Diğer uyarlamamız ise yine bir Hobbit uyarlaması. 1977 yapımı bir animasyon olan film Amerika Birleşik Devletleri Japonya ortak yapımı. NBC kanalında yayınlanmak üzere çekilen animasyon filminin yönetmenliğini Jules Bass ve Arthur Rankin Jr. yapıyor. Filmin süresi 76 dakika. Tema müziğini Glenn Yarbrough'un yaptığı filmin orijinal dili İngilizce. Filmin IMDb puanı ise 10 üzerinden 6.8. Film kitaba tamamen sadık kalmış. Fakat bir eksikle. O da Beorn ve Dain karakterlerine filmde hiç yer verilmemiş. Bu karakterleri sevenler ve onları filmde görmek isteyenler hayal kırıklığına uğrayabilirler. Fakat bu eksiklere rağmen filmin kitaba tamamen sadık kaldığını tekrar altını çizerek hatırlatmak istiyorum. Ki bütün kitap uyarlamalarının uyarlandıkları eserlere birebir uyması gerektiğini çok önemseyen biri olarak buna dikkat edilmesi oldukça önemli. Ayrıca o dönemde kitaba aşina olmayanlar ve Orta Dünya konseptini bilmeyenler için NBC kanalı bir TV rehberi hazırlamış.
Ana senaryoyu aktaran rehberde karakterler tanıtılmış, çekim aşamasında ne gibi çalışmalardan geçildiğinden bahsedilmiş, özellikle animasyondaki karakterlerin birebir yerleştirilip yanlarına isimlerinin yazılmış olması dikkat çekiyor. Bir diğer uyarlama ise Yüzüklerin Efendisi romanından. Yine bir animasyon olan filmin yönetmeni Ralph Bakshi. Yapım tarihi ise 1978. Film Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin Yüzük Kardeşliği kitabı ve İki Kule kitabının ilk yarısını kapsıyor. Film kitaptan bazı sapmalar yapıyor fakat Tolkien anlatısını oldukça yakından takip ediyor. Filmde Çiftçi Tırtıl'ın, Frodo'nun Er Diyarı'ndaki evleri ve Tom Bombadil maalesef atlanmış. Ayrıca Glorfindel ile Legolas karakterleri de birleştirilmiş. Buna rağmen az önce söylediğim gibi bu filmde kitaba sadık kalan uyarlamalardan. Film 1979 yılı Altın Küre ödüllerinde en iyi orijinal fon müzik adayı, 1979 yılı Satürn ödülü en iyi fantastik film adayı olmuş. 2 saat 12 dakika süren filmin IMDb puanı ise 10 üzerinden 6.2. Yüzüklerin Efendisi üçlemesini tamamlayan filmimiz ise 1980 yapımı animasyon Kralın Dönüşü. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi romanının 3. kitabı olan Kralın Dönüşü kitapla aynı ismi taşıyor. Yönetmenliğini 1977 tarihli Hobbit'in yönetmenliğini de yapan Jules Bass ve Arthur Rankin Jr. paylaşıyor. Warner Bros. Tarafından yapılan film, Tolkien hayranları tarafından Ralph Bakshi'nin 1977 yapımı animasyon filmi Yüzüklerin Efendisi'nin resmi olmayan bir devamı olarak kabul ediliyor. Müzikler de yine Glenn Yarbrough tarafından yapılmış. Hep animasyon uyarlaması mı yapılmış dediğinizi duyar gibiyim. Sıradaki uyarlama animasyon değil, bir televizyon filmi. 1985 yapımı olan film Sovyet Rusya yapımı. Filmin tam adı Bay Bilbo Baggins'in Muhteşem Yolculuğu. Yönetmenliğini Vladimir Latsyshev'in yaptığı filmin süresi 1 saat 5 dakika. Film Rusça orijinal dilinde ve IMDb puanı 10 üzerinden 4.3. Yine bir Sovyet yapımı ve 1991 tarihli animasyon Hobbit de mevcut. Sovyet yapımlarını izlemediğim için bu filmlerin sadece genel bilgilerini paylaştım. Filmleri izlemiş ya da izleyecek olanlar filmler hakkındaki fikirlerini yorumlara paylaşabilirler. Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi dizisinden bahsetmiştim. Fakat bu dizi ilk Yüzüklerin Efendisi dizisi unvanını elde edemeyecek maalesef. Çünkü 1993 yılında Finlandiya'da Hobbitit isimli 9 bölümlük bir mini dizi yapılmış. Yönetmeni Timo Torikka olan dizinin ilk bölümü 93, son bölümü ise 24 Mayıs 1993'te yayınlanmış. Dizinin işlenişi daha çok Frodo Baggins ve Samwise Gamgee'nin hikayelerine dayanıyor. Dizinin IMDb puanı 10 üzerinden 6.2.
2001 yılına kadarki uyarlamaları tanıtmaya çalıştım. Tolkien uyarlamalarının en bilinen ve şüphesiz en çok izleneni olan Peter Jackson'ın Yüzüklerin Efendisi üçlemesine ise diğer bir videomda yer vermek istiyorum. Çünkü üzerine söylenecek çok şey olduğunu düşündüğüm bu üçleme için özel bir inceleme yapılması gerektiği kanısındayım. Bonus olarak sizlere 1952 yılında 60 yaşındaki Tolkien'in kendi sesinden Hobbit'ten bir bölüm okuduğunu ve bununla da kalmayıp ilerleyen zamanlarda Yüzük Kardeşliği'nin ilk bölümünü ve yine bu kitabın 12. bölümünde geçen Sam'ın trollerle ilgili şarkısını kaydettiğini de söylemek istiyorum. Bu kayıtların ortaya çıkması ise Eugene F. Douglas Jr. adlı okurun bunları brianpickings.org sitesine göndermesiyle olmuş. Kayıtlara bahsettiğim siteden ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.